Merhaba arkadaşlar. Ben Onurkan. Bugün Şampit'i yani Şampit'in ANTARKTİKA'YI bitireceğiz. Yani inşallah. Ben de yapar.
İnşallah.
Birinci videosunu birinci videosunu seçmiştim hatırlıyorsanız.
Oha.
Bu ikinci video. Suyumuz da şey tamam artık başlayabiliriz. Şimdi nereden seçeceğiz? Ha, şu. Arkadaşlar bu arada e, şu Ertuğrul diyor Mustafa oyunu dördüncü safta önceden bit.
Zor modda bitireceğim, çok az kaldı.
Evet. Buradan çığ düşmesin mi? Düşmüyor.
Arkadaşlar bu arada zor modla kolay ve normal mod aynı değil. Yani siz diyeceksiniz bu neden buralarda zıplıyor falan. Çünkü onda bazı olan yerlerde
Buradan mı çığ deliyor? Aa, bu taraftan çığ deldiğini bilmiyordum. Şuraya şey olacağım arkadaşlar, herhalde bir şey olmaz.
dondan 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 don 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 don.
Eee hiç canım gitmemiş şurada. Neyse iyi.
Yuh, oyuna girmeden oyun dondu.
What? Arkadaşlar çığ düşsem hiç canım gitmedi. Çok iyi de. E, beni çığının deldiği yere götürmüyorsun değil mi? Hmm, oyun sen şöyle bir şey yapıyormuş gibi geliyor da. Ben çığ mı düşecek? Çığ düşecek.
Yüksek yüksek yüksek.
Ben çığ düşmüyormuş ya. Hı hı. Çabuk çabuk. Atıyoruz. Arkadaşlar biliyorsanız ben o videoyu çapa söylemiyordum. Ama artık bu videoda çapa, yani bu videonun çapa olacak söyleyeyim. Zaten size şimdi siz izlemeden önce göreceksiniz çapı. Çapını ayar, ayarladım yani ben.
Bu arada Onur, ben yine hiçbir şey almayacağım. Direkt böyle gideceğim.
Gidersin size zaten sana öyle hemen. Hı.
Yeşil şeysiz gideceğim. Zaten artık işime yaramıyor ya.
Sen sen asansöre asansör diyorum. Ee, şey uçağa binmeden önce beni bekleyecek misin?
Yani suyum falan yeterse evet.
Tamam. Çok uzun sürmez zaten. Şu an ben üçüncü çampa diyorum.
Ben de oyunun sonuna.
Evet.
Bak vallahi billahi oyun bug'a girdi. Neyse ben cid... Hayır, bu oyunda rehber var.
Ne? Neresi kötü?
Ha?
Kötü bir şey mi?
Hayır, şimdi o benim önüme ge- gelmesin bir anda.
Bir ölçüyormuş bizim rehbermiş. Ben hatırlıyor musun?
Ha, yok yok, bizim rehber değil.
Bilmiyorum. Zaten şaka yaptım.
Abi oyun zıplamıyor. Bug'a girdi.
O zaman Aa, tırmanma yerine geldi.
Zıplamıyor.
Şurası çok eğlenceli arkadaşlar.
Oha ne var?
Bilmem, ben hızlıyım. Bu arkadaşlar aşırı eğlenceli. Böyle tırmanıyorsunuz yerinizi yarıp. Bu tırmanış diyor sadece yere olur.
Yani şu an çok iyi gidiyorum.
Arkadaşlar bu tırmanma yeri şu buzlu bir yer. Buzlu yerlere dokununca bir şey oluyor. Ne olduğunu bilmiyorum da oraya dokunmayayım ya.
Aşağıya düşüyoruz ama tam aşağıya değil.
Burası biraz. Çarpmada tamam. Şimdi buradan suya düşebilir miyiz? Suyun düşmesini mi bekleyeceğiz? Ya da sosyal gideceğiz. Gitsek daha iyi. Birazdan düşeceğiz gibi.
Canım şu an yüz yirmi beş.
Hmm.
Yani o dört dört.
Musa şu anda sığ yerinden gidiyorum. Umarım sığ düşmez şu an görecek. Doğru düşmeyecek şu an.
Hadi bismillah.
Tamam, sığ düşmedi şu an. Şu an iyiyiz. Ben nereye tırmanma yerine geldim ya?
Hmm.
Hmm. Hmm.
Tamam, çok iyi gidiyorum.
Hmm. Hmm. Hayır. Neyse zaten canım düşmedi. E ben buraya nasıl gelmeye başladım?
Among Us. Among Us.
Hmm. Bunu yapayım. Aman dur, aman dur. Ama adam onu niye oraya atıyor sence?
Gerçekten ha, çok saçma. Among Us. Among Us. yüz üç canım var. Bir kereliğine.
Yüz üç mü?
Evet. Şu Medik'indeki şeyi de sayıyorum.
Hı.
<gasps> Among Us. Among Us.
Hangisini yapıyorsun? Ee, şu mavi bilmiyorsun.
Canım yüzde altmış altı.
Aman dur, aman dur. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar en yüksek dağına tırmanacağız.
Among Us. Among Us. Aa Onur.
Hmm.
Oyun bitiyor.
Senin için evet, senin için değil. Arkadaşlar çok az kaldı arkadaşlar en yüksek dağına. Arkadaşlar en yüksek dağ.
Ama Everest Dağı'na çıkmıyoruz tabii ki de.
Hı hı.
Çünkü Everest Antarktika'da değil.
Evet. Arkadaşlar en yüksek dağı şurası arkadaşlar. Şu an gözüküyor. Çok gidiyorsunuz oraya. Hı hı.
Arkadaşlar, arkadaşlar şunu çampa gitmeden önce bir yol ve orası biraz zor.
Yine öldüm Onur.
Yine mi doğru? Arkadaşlar en yüksek Antarktika'daki en yüksek dağa tırmandı şu an. Burası en yüksek dağ. Bak şurada yazarsın.
Yine bu sefer bir şeyler alacağım ama. Şu kıyafeti alacağım. Kıyafet takımını alacağım.
Bence de. Aman dur, aman dur.
Çünkü o yeşil şeyi takip etmem lazım bu sefer. Canımın daha az gitmesi için.
Aman dur. Arkadaşlar burada da bir yer var.
Aman aman.
Burada kaç tane bitirmedi şu? Yoksa artık on beş defa bitirenler gidebiliyormuş buraya. Orada nasıl bir yer acaba?
Çok saçma değil mi o?
Evet. Oyunda Türkler var. Aa, bir yeri derse fazla zor değil o. Ama burada biri var. Ay, düşüyorum. Aman dur, aman dur.
Ben şimdi maviliği yapacağım. Aman kız, aman kız. O sırada, o sırada turunculu.
Ama göndermiyordu bence.
<gasps> Aman kız, aman kız.
<laughs> Ay aman şu <laughs> Beton siteler.
Bence turunculu daha iyi.
Evet. Aman şu beton siteler.
Aman kız, aman kız. Al işte. Canım yetmiş beşe düştü.
Eee tamam. Arkadaşlar buradan dışarı gidiyoruz. O yüzden burada çok dikkatli olmalıyız. <gasps> Tamam geçeriz.
Aman kız, aman kız.
Ama bu sefer ne aman tutmuş ya. Yeter artık.
Aman kız, aman kız.
<laughs> Aman yeter tamam. Arkadaşlar bu arada içinde aman videosu da açmayı düşünüyorum. Yani eğer isterseniz.
Canlı yayın yapmıştım ama atmamıştım video.
O canlı yayın, canlı yayında sadece bir kısmında oynamıştım. Hatta bir gün neredeyse oynamamıştım. Çok az oynamıştım. Gerçi
Bir bölüm falan mı? Ay bir tur falan mı?
hatırlamıyorum ki. Ya neyse arkadaşlar yakında videosu gelebilir yani. Yani on beş on beş saatte bayağı bir video atmaya çalışacağım.
Haydi bismillah.
Hatta son haftada yapabilirsem her gün video atacağım yani atabilirsem.
Yok, her gün video atmak normalde diğer YouTuber'lar için imkansız bir şey resmen. Çünkü onlar edit medit yapıyor. Ama arkadaşlar biz günde beş saat boyunca bilgisayara bakamayacağımız için
Zaten bizim için değil.
Bizi siz yapıyoruz.
Evet.
Biz nereden çekeceğiz? Oğlum ölüm duvarını az sardı herhalde.
Among Us. Among Us.
Ölüm duvarı arkadaşlar biraz sorun bir yer.
Ölüm duvarı benim için de sorun da e, iyi ki de zor modda değişmiyor.
Olmadı değilsin düşünsene.
Ay şey falan ekliyormuş. Allah'mış. Sadece halat, sadece halat.
İpi de hayır, ipi de buz, ipi de buz olduğun için. İpi de buz.
Yok.
<laughs>
Yok evet. Ha. Bismillah, bismillah. Among Us. Among Us.
Neredesin?
Ben mi?
Evet.
Oyunun sonundan önceki şu buzul yerlerdeyim.
Hı. Benim düşüncem paslardı. Dördüncü tam.
Yok abi ben öleceğim. Yo ölmedim.
İyi.
Canım öl. Şimdi de oyun dondu ya. Of.
Oyunda sorun var herhalde. Usta sanırım biz oyunu, sanırım ben oyunu bitireceğim ama <laughs> beraber bitiremeyeceğiz oyunu herhalde.
Ama ben bıktım ya. Şimdiden bitirmiş olmam lazımdı normalde.
Evet. Bir doğru gelsene, yollar sonrası ne yapılır? Ha, ölüm duvarına deldim.
Yazdım, hiçbir şey çıkmadı.
Hı. Ölüm duvarına deldi. Asıl sorun yer burası. En çok sorun arkadaşlar yer burası. Üç tane
Hayır hayır. En büyük sorun bence oyunun donması.
araba mı? Hay hay parkur orası. Oyun donması parkur değil.
Evet.
Hı, oyun donması.
Parkurdan daha zor bir şey çünkü.
<laughs> Vallahi.
Among Us.
Amanus, amanus.
Among Us.
O adam bildiğin bir yani bir somsun sen de az.
Among Us. Belki çok kaliteli de oynuyorumdur.
Ne?
Belki oyunu çok kaliteli oynuyorumdur.
Ne? Anlamadım Mustafa ne diyor?
Ha, otomatik bir dakika.
Artan hiç mi?
Uy.
Mungus.
Oyunun kalitesi değişti az önce. Fullleyelim, fullleyelim.
Çözüş, değiştir, değiştir.
Heh, tamam, şu an oyun en kaliteli modda.
Ama süreç aslasın.
Biri osursa ses çıkacak. O kadar.
Yani, yani yüksek bir sesim yoksa az sesim.
Among Us, Among Us.
Tamam ben nerede? <gasps> Aman aman. Aman aman.
Among Us, Among Us. Onlar da bu arada Among Us diye okunmuyor.
Sen mavili yapıyorsun.
Among Us diye okunuyor.
Ama ben turuncu yapacağım, sen de mavi. <gasps> Aman aman.
Among Us, Among Us.
Bir, bir olmuş. Adam niye oyuncağı bir olmuş yoruluyor?
Bir de Backrooms'ta kamera var değil mi? Aynen.
Evet, yani gerçek olmadığı belli. Bedroom mesela altı Bedroom diye bir şey yok zaten.
Belki vardır.
Evet, olabilir ya, neyse olsun. Aman dur.
Among Us. Among Us.
Bütün ipli yerler bitti, sadece şu bir, şu bir parça var, onu yaparım diye düşünüyorum arkadaşlar. Herhalde siz yapar mıyım burayı?
Among Us.
Arkadaşlar burayı yapabilirsem beş bin Robux. Ay Robux diyorum, beş bin yard bunu yapamazsam bin yard.
Oy, bence beş bin kişi izlemez.
Şaşıracağım. Ben oğlum bazı belki hiç kimse izlemez o kadar.
Yok, abarttım.
Yani biraz abartayım da ben su içmemişim başladığından beri, sadece bir defa içmişim. <gasps> Aman dur, aman dur.
Şu an çok iyi gidiyorum bu arada.
Aman dur, aman dur.
Oyunda donmadı. İnşallah hala don. İnşallah donmaz da.
Aman dur, aman dur.
Among Us.
Ben enerji yiyeceğini şimdiden yemek istiyorum.
Among Us. Ben enerji şeyini almadım.
Üçüncü çampa dersi arkadaşlar. Bu üçüncü çamp. Sonra dördüncü çampa gideceğiz. Dördüncü çamptan sonra da oyun bitiyor. Şu anda arkadaşlar şu çamp üç yazan yerdeyiz. Sonra dördüncü çampa gideceğiz. Sonra da çok kısa bir yol var. Ondan sonra da oyun bitiyor.
Hadi görüşürüz.
Hmm, neyse. Aman dur, aman dur.
Among Us. Bu ka- o kadar çok Among Us dedik ki birazdan Among Us bize sponsorluk alacak ha.
Aman dur, aman dur.
Herkes sponsor aldığımızı düşünüyor ama bize sponsor verirler mi? Vermezler.
Aman dur, aman dur.
Onu sadece çok iyi YouTuber'lara veriyorlar sponsor.
Evet, neyse artık ben üçüncü çampa derdim, şu an devam ediyorum. Dördüncü çampa gideceğiz. Sonra da oyun bitecek. Zaten dördüncü çampla oyunun sonunda aşırı az bir yer var.
Evet.
Aşırı az bir mesafe var.
Ve ben şu an oradayım. Ve birazdan sinir krizi geçireceğim oyunun donmasından dolayı.
<laughs> Çarpıcı geçireceğim.
Normalde benim şimdiden oyunu bitirmem lazımdı.
Evet, şimdi öyle olmuş. Ama Mustafa'nın oyun donduğu için debe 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 debe.
Hadi bismillah.
Daha fazla. Yine donarsa.
Boom. Boom.
Arkadaşlar bu ara oyunun bitmesine az kaldı. Yani debe debe debe. Ne diyorum oğlum ben mesela? Abi benim dört bin param olmuş. üç bin daha para yapar.
Among Us. Among Us.
Aman dur, aman dur.
Burası çok zor. Burası da çok zor. Evet, çok zor olduğu için öldüm.
Oh no. Neden oradan dedim? Ben niye oradan dedim?
Aslında ölmedim.
Ben buradan derim ya. Burası daha basit oradan. Bak gördünüz mü orayı? Hayda. Buzlu merdiven. Muzlu merdiven. O muzlu merdiven ne? Buzlu merdiven. Buzlu merdivene muzlu merdiven.
Hayır. Muşlu merdiven.
Mus zaten muslu. Mutsuz.
Muşlu.
Muzlu.
Merdiven Muş'ta yapılmış.
Mus. Mus ne sorum? Mus olsun. Musun.
Muş bir ilimiz.
İlmisi ne?
İyi de biliyorsundur.
Neyi?
İl il.
İrne. Sesi iri biliyorum.
Şehir.
Biliyorum biliyorum bir şiir olduğunu. <laughs> Amandus. Amandus.
Among Us. Among Us. Canım on iki var ya, bu sefer candan dolayı öleceğim ha.
Her tarafta uva uvar ves.
Şeyden dolayı değil. Oyunun kasmasından dolayı değil.
Saçma sadece donuyor.
Ha doğru, kasmıyor.
Amandus. Amandus.
Öldüm.
Tam dördü asla der Musa'sın.
Aa, ben su bana girmiş.
Ben susayım. Ben su.
Çok iyi bir arkadaşım.
Ben suyum. Sen su. Sen su, ben su.
Dalga geçme.
Dalga geçmiyorum sadece. Ben su, sen su dedim.
Ben su isim isim.
He pardon, bilmiyordum. Ben de sen gitsem ya. Bundan gitsem bu en basit diye biliyorum. Amandus. Amandus.
Bu arada Onur herhalde şey modda, zor modda em, penguenlerden çanta çıkmıyor.
Olabilir.
Çünkü hiçbir penguende çanta görmedim.
Ben de görmedim ama. Ve ben kolay modda oynuyorum. Bazen sıçmıyordur belki, bazen sıçıyordur.
Tamam da böyle şanssızlık olmaz olsun be.
Amandus. Amandus. Valla. İde ide fıs fıs.
Neyse ben yine de şu adamı kurtarma olayım.
Ha ben niye buraya gidiyorum? Suyun içine diyorum bile bile ya yanlışlıkla.
<laughs> Suyun içine bile bile. Bile bile giriyorsun ama yanlışlıkla.
Bile bile yanlışlıkla suyun içine düşüyorum.
Çok mantıklı bir cümleydi.
<laughs> Evet, dünyadaki en mantıklı cümle.
Daha mantıklısını görmedim.
Ben de ben niye buradan suyun içinde zıplayarak diyorum onu da bilmiyorum. Niye burada iki tane yer var?
Acaba neden?
<gasps> Amandus, Amandus. <laughs> Mustafa bak çarşıcım.
Among Us.
<laughs> Amandus, Amandus.
Among Us. Among Us.
<laughs> Bu sefer sen sonuna bas.
Tamam bak. İlk başta Among Us diyeceksin. Sonrasında diğer Among Us'u ben yapacağım. Sonrasında da atacağım.
Amandus.
Among Us.
<laughs> Bize bu nasıl? Arkadaşlar şu anda Mustafa'nın ne saçını görmüyorsunuz. <laughs> Ama çok komik bir şekilde atacağım.
Oğlum biz niye Amandus diyor?
Among Us. Efendim? Allah. Susuzluktan öleceğim.
Amandus, Amandus. Bamandus, Bamandus, Bamandus nerede? Baman neyse dumbur yani neyse yapalım. Buzlu merdiven, he. Sulu merdiven mi acaba?
Alo.
Neyse.
Ben de çekiyorum dedim.
Hayır. Hayır. Üçüncü şampiyon başlamak istemiyorum. Neyse arkadaşlar ben buraya kadar videoyu durdurayım, oraya geldiğimde devam edelim.
Alandan büyüyecekmiş. Modda bitirdim. Ama bence iki bitirme gelmeliydi.
Ne?
Onur.
Hı.
İstediğim şu arabayı alabiliyorum artık. yedi bin iki yüz param var.
Tamam. Arkadaşlar en son buralarda ölmüştük sanırım. Evet burada bir yerde ölmüş.
Arkadaşlar ben oyunu zor modda bitirdim.
Evet Mustafa zor, aşırı zor, aşırı zor mu diyorum çünkü gerçekten aşırı zor yani değil mi?
Aşırı zor modda bitirdim.
Ama adım zor mu?
Efsane efsane gelince onda da bitireceğim arkadaşlar.
Nereden biliyorsun? Belki bitiremeyeceksin.
He?
Nereden biliyorsun? Soru zor olacak gibi.
Her bitiremediğimde bir daha deneyeceğim ya.
Yani doğru. Çıpır çıpır çıt çıp çıpır çıt. Evet arkadaşlar az önce öldüğüm yerde araba geçti. Ama benim de ses oldu da ben yirmi şey dördüncü şampa deremedim.
Oyunun bir tane başarımı varmış. yirmi dakikada oyunu bitir diye.
yirmi dakikadan bitirmişsin oyunu.
Hayır.
Evet arkadaşlar az önce biz galiba burada öldük. Evet burada öldük. Bir daha ölmeyelim ben. Evet az önce öldüm yeri sanırım şimdi geçtim. Aman şunu şöyle vuracak. Aman dur, aman dur. yirmi dakikası oldu. Bu sanki bir yarım saat falan olacak bu video. Nasıl olur mu bilmiyorum. Ne? Ne ne?
Çünkü Kamp ikidesin değil mi?
Hmm.
Sen Kamp ikiden direkt oyunun finaline gideceksin.
Şampiyonu arar. Evet.
Ben Kamp dörtteyken başladım.
Oğlum ya umarım video sormaz. Düşünsene video soruyormuş.
Donuyormuş.
Hayır video donmuyor. Video ne depolama alanım olduğu için. Ama doksan yedi doksan yedi de olur bence ya. Sen de bakalım.
Onur, iki tane Türk bayrağı var.
Zaten her zaman öyle.
Bak. Hayır, normalde bir tane oluyor.
Basamam şimdi. Ama, ya biz bitirdiğimiz yedi saniyeydi.
Çünkü hayır. Bir kişi bitirdiğinde bir tane oluyor. Diğer...
He bayağı arabiliyor muyuz?
He?
Yani bir şey gideceğiz. Sen de bayat vardı bir ara. Sen nasıl aldın onu?
Robux.
Robux vermişsin değil mi? Penguin var burada bir tane. Penguin yürüyor penguin. Penguin.
Vay be.
Dördüncü şampa geliyoruz arkadaşlar. Oyun bitmek üzere.
Arkadaşlar bu arada zor modda normalde bitirmek benim gibi bir gün almıyor.
Dördüncü şampı bulduk.
Ben normalde Robux'u harcadım. Kamp birden sonra her öldüğümde Robux harcadığım için
Yani normalde bitirmek gerçekten zor.
normalde benim her öldüğümde en baştan başlamam lazım. Ama ben Robux harcadığım için sürekli Kamp dörtten başla başladım.
Beni çok şaşırdım. Bu sefer şamp dörtteyim. Cem de yüzde yüz oldu. Enerji çubuğunu da ye. Yenisini al sonra.
Onur bu arada ben seni bekleyemeyeceğim.
Sen devam.
Suyum bitti bile. Ben geri gideyim mi?
Sen bir şey olmaz. Hı?
Ben geri gideyim mi oyunun başına?
Yani zaten az kaldı ama istersen git. Biraz olsa ben yeşil sizde olmadan nasıl deleceğim?
Hı?
Biz yeşil, ben yeşil sizde olmadan nasıl deleceğim?
Ne olmadan?
Yeşil sizde.
E gelirsin, dümdüz gidince geliyorum.
Ha, iyi. Ay zıplaya zıplaya değilim herhalde ya, değil mi?
Hı hı.
Hayır düşme. Sen düşmedim. Düşmedim. Aman dur. Aman dur. Ben buradan atlayamam oğlum, imkansız. Belki atlarız. Yoksa atlayamayız. Hayır sıçtım Mustafa. Kötü oldu.
Bakayım.
Evet arkadaşlar dur ben sıçacağım buradan.
Hı.
Ne arkadaşlar? Tekrardan derdim oyunun sonunda bu dördüncü baba.